Üçüncü tema okuma kültürü. E-kitaplar. Teknolojinin öğrenme ortamlarına sunduğu etkili araçlar arasında yer alan e-kitapları, kısaca basılı kitapların dijital ortamlarda okunmasını sağlayan dijital nesneler olarak tanımlayabiliriz. E-kitaplar, e-kitap okuyucular, tablet bilgisayarlar, akıllı cep telefonları ve dizüstü bilgisayarlar gibi fiziksel araçlar sayesinde okunabilmektedir. E-kitap olarak da adlandırılan dijital kitaplar, günlük hayatımızda önemli bir yenilik olarak yerini alıyor.
Bebas bayar.
Ortamlarında da kendini göstermeye başlamaktadır.
Aku lagi cari mama mama muda buat kasih uang sejuta. Bebas bayar. Aku lagi cari mama mama muda buat kasih uang sejuta.
Günlük hayatlarında farklı alışkanlıklar edinmektedir. Bir araştırmacı ya da öğrenci evinden çıkmadan ya da kütüphaneye fiziksel olarak gitmek zorunda kalmadan, interneti kullanarak kütüphaneye ait veri tabanına ulaşarak aradığı kaynaklara erişebilmektedir. Uzun yıllar eski alışkanlıklar ya da teknolojik araçlara sahip olma, erişim gibi sınırlılıklar yüzünden e-kitapların kullanımı ve eğitim ortamına entegrasyonu yeterli düzeyde sağlanamamıştır. Son yıllarda mobil cihazların kullanımının artmasıyla birlikte eğitim ortamında hareketliliğe imkan tanıyan mobil öğrenme yaygınlaşmaya başlamıştır. Akıllı telefonların ve tablet bilgisayarların eğitim amaçlı kullanımıyla birlikte e-kitapların kullanım oranları da artmaktadır. E-kitapları sadece basılı kaynakların dijital ortama aktarılması olarak düşünmek doğru olmaz. Üzerinde işlem yapılan, bireysel ihtiyaçlara uygun ve çeşitli çoklu ortam ögeleriyle hazırlanabilecek nitelikteki araçlar olduğu unutulmamalıdır. E-kitapların eğitimde kullanılmasının yararları kısaca şöyledir. Maliyetinin basılı kitaplara göre daha düşük olması, dağıtımının kolay olması, yer ve zaman kısıtlılığını ortadan kaldırması, depolama, taşıma kolaylığına sahip olma, çevre dostu olma, erişiminin kolay olması, alıntılama ve kaynakça desteği sunabilme, not alma fonksiyonlarına sahip olma, kişiselleştirilebilir ekrana sahip olma, ses, müzik, resim, video gibi çoklu ortam ögelerini içerebilme, sesli okuma fonksiyonuna sahip olma. Gül Özer Taylan. Dijital Okuryazarlık. Kısaltılmıştır.